Dediğini konuş.
Hadi konuş. Kendim mi konuşuyorum? Niye? <laughs>
Ya battım.
Evet, gözlerini kapattım. Burnundan ağzın görünüyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
<laughs>
Görüyorsunuz Recep yine. Şımarıyor mu? Biz Recep'in inek yaymaya geldik arkadaşlar. Ee, işlerimize kaldı. Gökhan işe başladı artık. Sütü bıraktı biliyorsunuz. Söylemiştim videomun bir birinde söylediydim işte.
Yama, yapamam ben böyle.
Evet, ha öyle dur da üşüme. Ee, oruçta süt işini bıraktı arkadaşlar. Yine inşaata devam ediyor. İnşaat işine başladı ama oruçta gitmedi. Bir ay dinlendi. Çünkü bayağı bu sene yıprandı. Ee, o yüzden iki gündür işe gidiyor. İnşaat işine gidiyor yine. Eski işine, işine döndü. Bugün de pazartesi. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum. İsmail okulda, Gülizar da okulda. Normalde İsmail'le beraber getiriyorduk. Ben yarım saat kadar durup kaçıyordum. İsmail'e kalıyordu. İki saat falan yayıyor getiriyordu arkadaşlar. Cumartesi pazar İsmail'de inek yayımı. Ondan önce oruçta da hep Gökhan getirdi. Şimdi de iş bize kaldı değil mi Recep?
Hı?
Biz mi getirdik inekleri yaymaya? Buna da kocuk giydirdim. Hava biraz güneşli ya. Yandım çıkar diyor. Şöyle göstereyim.
Yani, orada da diyeceğim.
Annem. Burası sıcak, evet. Şöyle size bir köyümüzü göstereyim arkadaşlar.
Ya, orada ya.
Daha doğrusu mahallemizi. Bir kocuğum ya. Bir giymeyeceksin üstüne otur bari de. E, bu şekilde işte arkadaşlar. Şöyle açık bir video açayım sizlere dedim. Hemen ekran karşısına alıyorum. Şöyle. İneklerimiz orada.
Yine ben burada.
Buraya getiriyorum arkadaşlar. Burada daha sakin oluyor.
Ya, burada güzel.
Kapının önünde bayağı bir ot kalkmış.
Burada güzel mi?
Tamam bir alayım.
Tut tut.
Bir saat kadar orada yaydık. Bayağı da karnlarını iyi doyurdular orada ama yine de buraya getirdim.
Hadi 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 hadi.
Alıştılar bu yana geliyorlar.
Hadi benim mi?
Burada böyle çevrili olduğu için tabii ki şu yol tarafı açık da çevrili olduğu için buradan bir yana çıkmıyorlar.
Yani, yani burada tut tut tut.
Otur şuradan düşen sen düşen. Şımarma.
Yani, yani.
Annem.
Burada da böyle tut tut tut.
Öyle geçemem. Geçemediğin gibi bir de daha düşen.
Ya.
Ben de kazağımı makineye attım yıkamaya da Gökhan'ın koçunu giyindim arkadaşlar. Ne kadar da güneş olsa da daha üşütüyor.
Buldum. Bu mama hiç.
Şöyle yavaş yavaş ben göstereyim sizlere.
Mama de tamam.
Şurada e, burası bizim mahalle.
Tamam mı?
Nasıl göstereyim sizlere? Şu kırmızı siyah çatılı ev var ya arkadaşlar. Onun hemen arkası bizim ev.
Burada baba bilirim.
Yani yakınlığını o derecede söyleyeyim size.
Tut tut. Tut.
Dur annem. Çok uzaklaştırdık bu sefer de.
Ya tut tut.
Ha şöyle yapalım. Hemen şu yoldan getiriyor arkadaşlar ineklerimizi. Şöyle çekeyim sizlere bir.
Buralar hep ekin ekmişler. Buğday mı ektiler, arpa mı ektiler artık bilmiyorum.
İyi, o zaman ben burada durarım.
Şöyle. Şu karşıda da birileri var. Ağaç kesiyorlar. Ağaç kesim vakti başladı da geçti bile daha doğrusu.
Ya bak.
Burası Pınar yolu diler arkadaşlar bizim. Şu karşıdaki evde Gökhangil yaptıydı geçen sene.
İyi anne.
Annem iner misin oradan hemen düşen.
Oha.
Buralar hep ekin. Tabii ki diğer taraflar, şu yol tarafları değil. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen Recep de çıktı gördüğünüz gibi. Ne yapıyor Recep?
Orada çıktım.
Otur bakayım orada.
Ama o zaman diyor, orada orada. Seni duracağım orada.
Ne yapacağım?
Seni duracağım bak.
Beni döveceksin mi?
Seni duracağım, seni duracağım.
Ha, beni göreceksin. Oradan mı göreceksin? Oradan düşersen bir.
Ama düşmez olacağım.
Bakın şu yüksekliğe bura çıkacakmış. Çıktı da gerçi. Burası alçak. Otur bakayım.
Aluba o da dire şurada oturdu, seni duracağım.
Oradan beni göremezsin. Otur buradan görürük biz birbirimizi. Gel.
Ya bak, arkadaşlar duracağım buradan.
Göremezsin.
Hı?
Arkadaşını göremen, arkadaşın yok burada.
Hı?
Bu şekilde inek yayıyor işte arkadaşlar bizde.
İyi anne.
İki saat kadar duru durum.
İyi anne.
Karnları doydu mu götürürüm.
İyi anne.
Şu anda saat on bir.
İyi anne.
Tam onda çıkardıydım.
İyi anne.
Bir saat olmuş daha. Arkadaşlar inekleri yaylımdan getirdim. Susamışlar, yanmışlar. Hemen sularını doldurdum. Size şunu göstereceğim. Şuna bakar mısınız? Tanasını ben saldım içeriye bunun. Nasıl özlemiş yavrusunu. Annesi de onu özlemiş, yavrusu da. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bir duygulandım. Annelik bu olsa gerek yer. Yavrusunu annesinin altına salmadığımızdan arkadaşlar bayağı özlemiş annesini. Annesi de onu özlemiş. Hemen kapatayım bak bura çıkacak. Gelme gelme. Hadi git annenin yanına sen. Geri gitmiş bakın arkadaşlar. Şöyle sizlere şuradan göstereyim. Biraz uzaklaştırıp da göstersem görünüyor mu? Bu da annesini yalıyor. Annesi de onu. Şuna bakar mısınız? Vallahi evlatlarını bırakıp da giden annelere şu bir ibret olsun gerçekten. Anne yüreği budur işte. Kapıyı açsam hemen kaçacak ama. Şuradan göstereyim şimdi, biraz sonra yine gider annesinin yanına.
Yok gitmedi. Yeterli bu kadar. Sen ne yapıyorsun ya burada? Bu da beni annesi sanar arkadaşlar. Hiç kaçmaz benden. Ben büyüttüm ya bunu. Değil mi kızım? Maşallah iyi doydular ama. Şu biraz zayıf. Ortalığı da görüyorsunuz arkadaşlar yine yağmurdan. Burası hep çamur oldu. İki gün böyle bir güneş olsa hemen düzelir de. Kuruyor o zaman hemen. Bunun da kemikleri iri olduğundan bu şekilde zayıf arkadaşlar. Ama kanına yavruyu aldım maşallah tosun gibi oluyor. Vallahi böyle işte. Neyse artık eve gireceğim. Öğlenin sıcağı iyice çıktı. Bayağı yakmaya başladı. Recep de orada. Gel Coş. Eve girelim gel anne. Orada mı duracağım? Çok sıcak ama gel hele. Ne? Ha? Tamam bir tane gezip gelecek yere açıp oturun da öyle. Daha peynir basacağım gel. Evin içi de bir serin. Evi de temizledim gittiydim arkadaşlar şöyle. Girelim. Bulaşlar bunlar döndürülecek daha. Peynirimize de bakalım. Peynir de oldu zaten. Kaynattım da gittiydim. Bu bastırılacak arkadaşlar, soğumuş. Bunu yapayım. Ondan sonra bakalım videomuzun devamında ne çekersek artık. Şimdilik bu kadar yeter, eve geldim. Azıcık bu oturum yandım bu sefer de sıcakta. Şuranın camını da açayım da hava alsın biraz, giderken açmadıydım. Yol az ya arkadaşlar, şimdi bu yanını açamıyorum korkumdan. Ne kadar da olsa. Çoluk çocuk tili açtı mı kedi köpek eve atlar. Recep'in oyuncakları burada. Akşam da şuraya çamaşır astıydım beyazları. Ha, size bir resmimi göstereceğim. Durun göstereyim.
Yani vardım.
Anneciğim. Getir bir de ben bakayım. Arkadaşlarımıza gösterelim. Getir.
Ben vardım bu.
Göstereyim. Hadi bak bakalım. Sen bak da öyle göstereyim.
Yani bu yani bu baba yani.
Annem. Bu kim?
Duran baba.
Bu kim?
İyi anne.
Evet.
Ya bu baba.
Hı hı.
Da iyi anne.
Tamam ben de arkadaşlarımıza gösterebilir miyim?
Ya dura baba, dura iyi anne.
Dur bir dakika bakalım. Yukarıya alayım. Tamam dur bir de ben göstereyim. Bırak.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar, bakın.
Ya.
<laughs> Bu resim nereden çıktı demeyin. Bizim burada Aksaray'da şey var. Kültür Parkı var. Aksaray'da olanlar bilir de. Yani Luna Park, büyük Luna Park gibi bir şey. Ama ne, ne ararsanız var orada. Şöyle göstereceğim. Ee, bizim buna oraya gittiğimizde o sıra şey çok meşhurdu. Ne onun ismi ya? Hürrem Sultan var ya hani. Süleyman Padişah. İşte onlar çok meşhurdu. Hatta onun dizisi oynuyordu. Öyle söyleyeyim size. O sıralarda çekindik yani bunu. Recep, şey İsmail iki yaşında falan ancaydı arkadaşlar. Ya bir buçuk ya iki yaşındaydı. Gülizar'ı anneme koyduk. Akşam gezmeye gittiydik böyle arkadaşlarla. Sadece Recep şey vardı, İsmail vardı. Recep deyip duruyorum. Recep hiç ortalıkta yok da. Burada ben e, on yedi yaşında İsmail'i doğum yaptığıma göre iki yaşında da öyle olsa ben burada on dokuz yaşındayım arkadaşlar. Gökhan da benden dört yaş büyük. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. <laughs> Gökhan burada yirmi üç yaşında. Ben de burada on dokuz yaşındayım arkadaşlar. Şimdi de otuz yaşındayım. Bakın bakalım. Çok değişmişsin şimdiki halimle. Ha, şurada şöyle güzel oldu şimdi. Bu resmi de ekran resmi yapayım ben en iyisi. Ne kadar şaşıracaksınız şimdi bunu görünce. Nereden çıkmış bunlar diye. Böyle bir resim çekildiydik arkadaşlar. Hatıra kalsın diye. Ama çok güzeldi. Bu resim de bayağıdır yoktu ortalıkta da. Geçen Recep çekmeceleri ararken çıkarmış. Ben kaldırdıydım. Yani ortalığa getirmiyordum, öyle söyleyeyim. Gülizar da görünce aman yırtar ne der diye getirmiş, bu üniteye koymuş. Bir de sizin düşüncelerinizi alalım arkadaşlar. Bakın bakalım Hürremlik yakışmış mı bana? <laughs> Vallahi bu şekilde bunu da sizinle paylaşmak istedim görünce. Hemen yerine kaldıralım. Orada da zaten görüyorsunuz resimlerimiz var. Recep burada oyuna daldı arkadaşlar. Ne yapıyor Recep?
Uyahtadım.
Hı?
Uyahtadım.
Ya, ha, oyuna dalmış. Bu burada oyun oynasın bakalım. Biraz ben de oturayım. Komşumuz da dışarıya çıkmış arkadaşlar. Biz yaz geldim böyle kapıların önünde otururuz. Şöyle haberi yok, yakından bir çekeyim size. Gördüğünüz gibi. Biraz sonra onun yanına çıkacağım. Oturmaya. Biraz da orada oturum gel.